Salon takımlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Rana beş parça salon takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Rana beş parçadan oluşan salon takımımız. Linen kumaştan üretilmiş, leke tutmama özelliğine sahip. Kumaşın özelliğinden kendisi içerisinde ışıltılı, parıltılı harika bir ürün olmuş yine. Kenarlarında ve ortasında Fransız dantel güpür detayı yine göz dolduruyor. Gerçekten çok şık bir ürün olmuş. Bir adet masa örtüm var yetmişe yüz kırk santim ebatlarında. Bir adet orta boy runner'ım var doksana otuz santim ve büyük runner'ım var yüz kırka otuz santim ebatlarında. İki adet de sehpa örtüm var. Hemen göstermek istiyorum şöyle. otuz beşe otuz beş santim ebatlarında. Güpür dantel detayı linen kumaşla birleşmiş, gerçekten güzel olmuş. Evet, ürünümüzün rengi e, gold rengi, hemen burada yer alan pudra rengi de bulunmakta. Onu da göstermek istiyorum. Gerçekten güzel, şık tasarım bir ürün olmuş. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.